Yıl 1930. Bir grup Alman kimyager tarafından suya florür takviyesi yapılarak Nazi esir kamplarındaki esirler üzerinde deneyler yapıldı. Sonuç, esirlerde beyin hasarı tespit edildi. Ruslar da florürün yatıştırıcı özelliklerini biliyordu ve sulara florür katılıyordu. Florür sürekli kullanıldığında içindeki kimyasal insanı yavaş yavaş zehirleyip beyin gücünü azaltır. Florürün beynin belli bir bölgesine tahribat yaparak kişileri mücadele anında daha az aktif hale getirdiği tespit edilince bir kimyasal silah olarak kullanılmaya başlandı. Halen günümüzde de kullanılmaktadır ve bilinen sakinleştirici ilaçların %25'i de florür içermektedir. Florür diş çürüklerini önlemek için kullanılıyor. Peki bu doğru mu? Gerçekten kullanılıyor mu? İnsanların aptal, miskin ve hevessizliklerinin en büyük sebeplerinden biri de florürdür. Normal şartlarda vücudumuzun asla florüre ihtiyacı yoktur. Tükettiğimiz sıvı ve gıda ürünlerinin neredeyse hepsinde florür kullanılır ve sizi aptala çevirir. Aldığınız sıvı ve katı gıdalara dikkat edin. İçinde florür bulunan suları ve diş macunlarını tüketmeyin. Sağlıcakla kalın.